Şöyle, İslamofobi İslam'dan bir korkunun olması demek. Ama İslamofobinin beraberinde İslam karşıtlığını da getirdiğini unutmayalım. Çünkü korku kimi zaman karşındakinden nefret duymadan sadece onunla ilgili yanlış bilgilerden kaynaklanabiliyor. Fakat bu şekildeki yanlış bir bilgilenme beraberinde, yani korku duyduğunuz şey size zarar verebilecek gibi bir endişeye de kapıldığınız için ona karşıtlığa, düşmanlığa dönüşüyor. Yani İslamofobinin en büyük tehlikesi İslam karşıtlığını, İslam düşmanlığına kitleleri çevirme potansiyeli ve çeviriyor olmasıdır. Buna karşı tabii sorulara baştan da konuştuğumuz gibi kısa kısa cevap vermeye çalışacağım. Bu uzun da bunların cevabı var. Yapmamız gereken şey yani bir ilahiyatçı İslam'ı doğru anlayacak, doğru anlatacak. İslam adına uydurulan şeyler varsa mesela bunları ortaya koyacak. İşte kadınlar eğitim alamaz, kadınlar çalışamaz veya İslam'da müzik haramdır gibi uydurmaları, İslam'ın dinden dönenleri, namaz kılmayanları cezalandırdığını gibi uydurmaları düzeltecek. Bunları nasıl düzeltecek? Bunların neden yanlış olduğunu söyleyecek. İşte Kur'an'da dinde zorlama yoktur ayetini göstererek, müzikle ilgili bir haramın olmadığını göstererek düzeltecek. Yani ilahiyatçıya düşen bu. Ondan sonra felsefeciler, siyasal bilimcilere düşen şey de var. Onlar da aslında bazılarının nasıl kasıtlı bir şekilde İslam düşmanlığını pompaladıklarını gösterecekler. Yani bugün Batı, bugün demeyeyim yani son birkaç yüzyıldaki günümüzde de geçerli, batılı ülkeler devlet kurumları aracılığıyla birçok Müslümanı öldürdüler. Milyonlarca kişiyi öldürdüler. Ve bunu yaparlarken kimi zaman işte Amerika'nın son müdahalesinde olduğu gibi işte şeyde 2000'li yıllardaki Irak'a Birleşmiş Milletler gibi kurumlar da karşı çıktı.
Evet.
Buralardan milyonlarca kişiyi bu kurumlar öldürürken işte terörist falan filan olmadı. Bütün Amerikalılar teröristtir biz demedik, değil mi? Ancak o hükümeti, bunu yapanları suçladık sadece. Amerikan halkını ayırdık.
Halkını suçlamadık. Evet.
Buna karşıt İslam ülkelerinin %1'ini bile temsil etmeyen terörist gruplar var. Çünkü anketler yapıldığında Müslüman ülkelerin büyük bir kısmı bunlara destek vermediğini görüyoruz. Bunların yaptığı eylemlerde bu sefer milyonlarca kişiyi değil, bunlar binlerce kişiyi öldürdü. Müslümanların çoğu da binlerce kişi öldürmelerini kınadı. Şimdi devlet bazında değil, küçük örgüt bazında yapılan eylemlerle binlerce kişiyi öldürenlerden bütün Müslümanlar sorumlu tuttu. Yani koskoca devlet milyonların ölümüne sebebiyet veriyor. Bütün Hristiyanları biz sorumlu tutmuyoruz.
Ufacık büyük bir kesimin yani onayıyla, oyuyla bir şeyle seçilmemiş bir örgütün yaptığı eylemlerden bütün Müslüman ülkeleri sorumlu tutmaya kalktılar. Şimdi bir felsefecinin ve siyasal bilimcinin de buradaki ikiyüzlülüğü, hatayı da milletin gözüne sokması lazım. Çünkü İslamofobide bu tip şeyler üzerinden İslamofobi yapılıyor.
Ya ufak bir gruba bakarak 1,5 milyar Müslümanı zan altında bırakarak sanki 1,5 milyar insan şiddete meyyalmiş gibi ya da işte kendisinden olmayanları öldürmek istiyormuş gibi bir izlenim ne yazık ki serebiliyorlar.
Tabii. Tabii.
Burada da tabii felsefecilere ve siyasal bilimcilere büyük iş düşüyor, sosyologlara.
İşte sosyologlara, siyasal bilimcilere de buradaki şeyleri, ikiyüzlükleri açıklamakta marifet düşüyor. Diğer taraftan sanatçılara da çok şey düşüyor. Karşı taraf İslamofobiyi nasıl harekete geçiriyor? İşte filmlerde Müslümanları daha böyle cahil göstererek, terörist göstererek, Müslümanları kötü niyetli göstererek, yani filmlerde, dizilerde bu tip roller vererek Müslümanlarla veya yaptıkları bilgisayar oyunlarında bu tip roller biçerek, terörist örgütleri Müslümanlardan kurulu örgütler yaparak böyle bir imajın oluşmasını sağlıyor. Şimdi bizim bu bilgisayar oyunlarını yok edebilecek bir durumumuz yok. İnternette bu malzemeyi yok edebilecek durumumuz, bu filmleri durdurabilecek durumumuz yok. O zaman bizim de bunun böyle olmadığını gösterenleri yapmamız, filmleri yapmamız, dizileri yapmamız, bilgisayar oyunlarını yapmamız lazım. Yani sanatı kullanmak kaçınılmaz. Yani Müslümanlarla ilgili yanlış imajlar sanatla oluşturulduğu gibi yanlış imajların giderilmesinde de biz sanatın gücüne güvenmemiz lazım. Bunun için Müslüman ülkeden çıkan, değil mi? Şu anda mesela Türkiye'deki dizilerde dünya çapında dizilerimiz izleniyor. Yani Amerika ile dünyada yarışabilecek bir ülke yok herhangi bir dizi, film konusunda ama biz Amerika'dan sonra mesela dizilerde bir yerimiz var gittikçe. Bu mesela çok büyük başarı. Bu dizileri yapanların bir kısmı da arkadaşımız. Bazen onlara da diyoruz ama buradan da bir onlara seslenmek isteniyor. Yani yaptığınız diziler çok geniş kitleye ulaşıyor. Biz Türkiye olarak bundan çok mutluyuz. Aman ne olur bu dizilerde İslam'ı sevdirecek, Müslümanların barışseverliğini gösterecek unsurları dizinizin içine serpiştirin. Belli karakterlerinizi serpiştirin. Siz onun nasıl yapılacağını bizden iyi bilirsiniz. Biz akıl vermeyelim ama Allah size nasip etmiş değil mi? Dünyaya ulaşan böyle diziler yapıyorsunuz, Türk diziler. Böyle bir şey de yani İslam'la ilgili olumlu mesaj veren, İslamofobiye karşıt İslam'ın barışçı yapısını gösteren mesajları ulaştırın. Biz çünkü sırf felsefecilere, ilahiyatçıların, sosyologların iyi bir şeyler yapmana muhtaç değiliz. Demin onları da saydık lazım. Sanatçıların yapacaklarına da çok ihtiyacımız var. Kimi zaman sanatçıların etkisi, işin doğrusu bizim sözümüzün etkisinden de büyük oluyor.
Ondan bu yüzden rica ediyoruz bunu. Sanatlarını İslam'ın barışseverliğini, güzelliğini göstermek için de kullansınlar.
Bazen 40 dakikalık bir ekrandaki video bir bireyin 40 yıllık çalışmasından daha etkili olabilecek duruma gelebiliyor tabii ki.
Elbette ki.
O zaman hangi pozisyonda olursak olalım, İslam'ın güzel yüzünü, barışsever tarafını insanlara göstermek için bir Müslümanın her zaman çalışması, çabalaması gerekiyor. Yani bir öğretmen de olsa öğrencilerine karşı olması gerek. Bir esnaf olsa yine mutlaka yapabileceği, en azından kendi çevresinde bunu yapabileceği unsurlar mutlaka olacaktır hocam yani.
Evet, çok güzel dedim. Benim dediğim de eksik anlaşılırdı. İyi ki söyledin. Yani herkesin kendi üzerine düşen yapabileceği bir şey var. Hani biz felsefeciden, sanatçıdan örnek verdik. Her insanın tanıdığı bir insan var. Birçok kimsenin sosyal medyaya girip de bir şeyler yazma, en azından bir iki cümle yazma, uluslararası siteleri diğerine gücü var. Hepimizin üstüne bir şey düşüyor. Yani bu din hepimizin. Allah hepimize gönder. Bu dine karşı yapılan bir haksızlık varsa buna cevap vermek de hepimizin işi. Biz Hristiyan şövalye gibi kendini gösterip de Norveç'te işte oralarda bir sürü kişiyi katleden adamlardan dolayı Hristiyanlık işte zulüm dinidir demedik. Değil mi? Fransa'nın yaptığı Cezayir'deki, Fas'taki, işte Kuzey Afrika'daki diyeyim katliamlardan dolayı işte bütün Hristiyanlar barbardır, sömürücüdür demedik.
Barbardır da demedik yani. Evet.
Böyle örnekleri olmasına rağmen tarihte bunun çok örnekleri var. Almanya'nın yaptığı işte özürlülere karşıt, Yahudilere karşıt katliamlarından dolayı işte yine Almanlar, Hristiyanlar şöyle ırkçıdır, bunlar şöyle kötüdür, böyle kötüdür diye genelleme yapmadık. Siz o zaman neyinize bir örgüt kalkıp da bir yere bir bomba koyup birilerini öldürmüşse etmişse bunu yapanlar kendilerini İslami kimlikle tanıtmaya kalkıyorlar diye. Ki Müslümanların çok büyük bir kısmı bunların İslam'la alakası olmadığını söylerken. Yani siz ne akla bunları İslam'ın temsilcisi gibi gösteriyorsunuz? Böyle bir algı oluşturmaya çalışıyorsunuz.